<clears throat> 80 bin lira.
Kaç tane satıldı bundan?
Nedir arkadaşlar Türklüğün
Bunu nerede bro? Bundan alayım ben bir tane amına koyayım.
Alalım Kemal bir tane he.
Vallahi alayım. Enes sen sürmeyi öğren lan bunu. Gel beni al derim şeyden.
Bende var lan.
Ne var sende?
Bende var, bende var ehliyetim.
Bir haftada hallederim. Motoru ne kadar?
Zodiac sürebiliyorum ya.
Bunun motoru.
Orta boyutlu yat sürebiliyorum. Küçük yat sürebiliyorum.
Macau. Şunların motorunu alsana. Buna uygun motor mesela kaça gelir bize bu? 80 buna verdik.
Yani
Okey.
spoiler gibi oluyor, söyleyeyim mi?
150K Kemal'im.
Ben izledim videoyu.
150K motor fiyatı.
Ha videoda var mı? Tamam o zaman bakalım dur.
Var videoda.
Bakalım.
geleneği? Denizin ortasına açılırsın ve burada hep beraber ne yaparsın? Hocam uçuyor. Web Tekno'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda arkamızda görmüş olduğunuz bu tekneyi kaç gündür herkes
Merhabalar. Şu değil mi? 80 bin lira olan bu.
Evet.
Body'si bu.
Sadece gördüğün şey, evet.
Oğlum body'si güzel gözüküyor lan. Sanki kötü gözükmüyor sanki 80'e göre ya. Öyle değil mi?
Rüzbar. Rüzbar.
Bunu hatta üstünü de yaptırırsın ki istersen. Şuradan bir tane şöyle değil de bir şey.
Bu abi yapmış zaten, bu yapılmış haliymiş.
He. Yo, bu şey tente gibi bir şey atmış oğlum. Burayı da fiber glass.
Evet.
Neydi lan?
Rüzbar.
Neydi bunun adı?
konuşuyor. A101'in 79.999 liraya sattığı tekne. Normal siteden farkı da zaten 1 lira. Bu yüzden A101'e teşekkür ediyoruz. Şimdi bu teknenin içine bakalım neler var neler yok. 80 bin lirayla ben bunu alıp denize açılabilir miyim?
1 lira mı?
Bunları göreceğiz ve tekneye yakından bakacağız. Hadi gelin geçelim.
Abicim karton fiber değil o ya.
Arkadaşlar bu işler riskli. Şimdi ben 80 bin lira verdim buna da.
Karton fiber ne amına?
Ya burada düşüp kolumu bacağımı kırarsam o zaman daha da masraflı hale gelmiş olabilir. Bu arada teknenin sahibi olan Can'a ve Aslı'ya da teşekkür ediyoruz. Onlar arkadan tabii bizi locadan izliyorlar ama biz burada dert çekiyoruz. Hadi bakalım. Dostlar teknemizin markası Marine Boat ve modeli de 495 Samba Deluxe 495 tabii ki.
Bununla var ya balığa malığa gideriz. Güzel çıtır böyle. Tutulur değil mi? Olta balıkçılığı yapılır bununla. Açılırsın.
Ama bunda çok insan olmaz ki. Ya Kemal'im gel 1-2 milyon ver. Alalım şu arkadakinden bak ha.
Vermem ben şey alacağım.
Ne?
Seli Edition Porsche istiyorum ben.
Ya siktir git onu sen alamazsın.
O açık arttırmayla kaça gider ya? 50 milyona gider mi o?
Bir tane mi var?
Bir tane var dünyada. Bir tane üretmişler açık arttırmayla.
Ya <laughs> bak aldın.
Abi ağlayacağım ya.
Bak açık arttırmayla aldın. Bak aa, bak aldın.
Ağlayacağım ya. Normal 911 alsam biz yaptırırız sanayide Maslak'ta amına koyayım. 15 milyon.
O sayılmaz o.
15 milyonu ne kadara biriktiririm ben?
3 ay.
Benim amı 3 ay ne 3 ay? Beni artık hiçbir yere çağırmayın. Ben hiç dışarı dışarı çıkmayacağım. 911 aldıktan sonra çıkacağım, tamam mı seneye? <laughs> Seneye kadar beni hiçbir yere kıpırdatamazsınız.
Teknenin uzunluğu 4 metre 95 santim olduğu için. Twitter'da size bu tekneyle ilgili merak ettiğiniz bir şey var mı diye sormuştuk ve sorulardan birisi şuydu, hemen onu cevaplayayım. Bu teknenin vergisi ne kadar? Cevap yok arkadaşlar. 5 metre altındaki tekneler Türkiye'de vergi alınmıyor. Şimdi burada devam ediyoruz.
Elraenn host atarsa alırsın abi. Elraenn host atarsa para biriktirmeye falan başlarım amına. <laughs> Birden böyle oğlum ha yatırım ya. Öyle yapıyor Tukan abi. Oğlum ha, okey şimdi kazanıyorsun tamam. Bugün kazanıyorsun ama yarın yani.
Teknenin içinde neler var? Ben size anlatmaya başlayacağım ama mesela şu an kaptan koltuğundayım. Sağ olsunlar bu kaptan koltuğunu ücretsiz olarak veriyorlar bu 80 bin liranın içinde kırılmadığı sürece.
Şaka şaka.
Direksiyonu anlatsam direksiyon bazı yerlere motorla bağlantılı olduğu için gelmiyor. Yani şu an sizin <laughs> alacağınız teknede direksiyon olmayabilir. Bu yüzden direksiyonu anlatamıyorum. Kadranı anlatsam motorla birlikte gelmeyebilir. Motor zaten yok. Akü dediğiniz şey komple yok.
Evet.
Yani araç aslında motorsuz. Araç diyorum, sonuçta bir deniz aracı. Ve motor olmadığı sürece yani içinde ne var ne yok böyle basit şeyleri falan olduğunu söylemişler.
Evet.
Yani yazan listede olan şeylere küçük bir bakalım bu teknenin içinde neler geliyor. Mesela krom kaplama, bu tenteden bahsetmişler. Yani sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Bu kumaş normalde daha kalitesiz bir kumaşmış ama teknenin sahibi değiştirmiş.
Abi çok sevmedi mi? Sevmiyor mu olayı? Biraz daha küçümseyerek mi konuşuyor gibi geldi sanki. Sağ olsunlar teşekkür ediyoruz falan diyor ya. Çok hoşuna gitmedi mi denizcilerin, gemicilerin? Ha, güzel değil mi zaten? Gömdü, bayağı gömüyor. Öyle mi? Ben belki şeyden anlamıyorum diye görsel olarak yani 80 bin liraya tekne amına koyayım deyip hani ha iyi güzel gözüküyor falan dedim yani kendi kafam.
Ya tamam da olay şu. A101'de 1 lira indirimliymiş. Normal almak istersen de 80.000. A101'lik bir şey yokmuş ki.
Yani A101 satmış işte. Nasıl bir şey yokmuş.
Tamam, alabiliyormuşsun da 80.000'e zaten. Fiyatı buymuş.
Kaç bin tane üretilmiş amına koyayım. Normalde bu kadar satmamış. A101'e konulmuş. Kaç bin tane satmış işte. Amacına ulaşılmış aslında satış stratejisinin.
Ya, tamam. Lan bana ne satış stratejisinin anasını sikeyim, ben ondan bahsediyorum ya.
Yo ben mantıken yani kafamda bir denge kurmaya çalışıyorum da şu an.
O yüzden bunu direkt size gösteremeyeceğim ama daha kalitesiz bir kumaş olduğunu söyledi.
PR yani olay PR olabilir yani.
Teknenin önünde gördüğünüz 2 adet krom koç boynuzu var. Onun dışında burun
Adam
Yani istediğin zaman
makarası,
sikinde mi sen kaç para ucuz aldın?
alabiliyorsun diyorum.
<laughs>
Ya güzel kardeşim, istediğin zaman alabiliyorsun diyorum gitse bile A101'den. Ben bundan bahsediyorum. Sen neyden bahsediyorsun?
Ben hiçbir şeyden bahsetmiyorum şu an. Böyle video izliyorum.
Tamam devam edelim o zaman Kemal'im.
çekim apası var. Yani bunlar zaten teknenin içinde olması gerekiyor. Bunu bir römorka çekmek zorundasın. Denize bırakmak ya denizden almak zorundasın. Bu yüzden zaten olması gerekiyor. Yani aslında teknenin içinde o A101 ilanında yazan şeylerin çoğu zorunlu şekilde olmak zorunda. Mesela şu an Melih'in hemen yanında duran
A101'e gelmese biliyor muydum peki? Bunu öyle düşün. Aynı şey söyledim de anlaysın. Bunun kafa basmaz ki amına koyayım. Şimdi onu mu anla?
Ya tamam. Bak ben buna okeyim arkadaşlar.
3 saat onu mu anlatayım şimdi?
Ben dedim ki A101'den kalksa bile eğer alabiliriz demeye çalışıyorum ben. Zaten satılıyormuş.
Sen bimci misin bro? Bunu söyle, düz söyle. Varsa böyle bir şey düz söyle. Bimciysen düz söyle.
şey. Bunu sana göstereceğim. Seyir ışığı. Teknenin iki tarafında da ön tarafa doğru ışık verecek şekilde var. Yani bu zaten zorunlu arkadaşlar. Yani bu olmak zorunda. Hoparlörü var. Allah razı olsun. Şöyle iki tane hoparlörü var. Sağda ve solda.
Bak Allah razı olsun bana.
Bunu ilana yazarken
Abi büyük gömüyor oğlum. Bak abi büyük tilt olmuş. Allah razı olsun diyor. Hoparlörü var diyor üstünde diye.
gerçekten ne düşündünüz bilmiyorum. A101'deki insanlar zaten ucuzluk arıyor diye mi? Bakın şimdi teknenin hizmetine bak. Hizmeti kestin. Tak. Tak. Ve tak.
Bardaklık.
Yani 80 bin liraya tekne satıyorum deyip şunu nasıl yazarsın ilana be kardeşim? Neyse hadi bunu geçtik. Bunu geçtik, daha güzeli var. Ya şöyle düşünün arkadaşlar, benim bunu eleştirmemin sebebi şu. Yarın mesela bir araba almaya gidiyorsun, tamam mı? Adam sana şunu der mi? Abi arabada teker var. Ya birçok şeyi sorabilirsin arabaya ama şunu der mi? Abi arabanın arka koltuğunda o kadar güzel bir file var ki aklın durur. Yani şunu derler mi ya adama? Şunu derler mi? Şu gördüğünüz telefon tutacağı dediğimiz şey teknenin kendisine gelen bir ürün değil. Bir de teknenin bu
Ben demek ki tekneden falan hiç anlamıyormuşum lan. Ben bayağı şey diye düşündüm. 80 ucuz iyi falan diye düşündüm yani. Bayağı anlamıyormuşum demek ki.
Ama mesela arabayı hiç bilmeyen biri için tekerlek var demek de bir şey ya.
Mesela
Ben tekneyi hiç bilmiyorum şimdi. Bunlar bana garip geliyor.
ya amına koyayım Porsche şeyde onu sundu. Porsche Sele Edition 911'inde şey diyor. 4 tane tekerlek seti var yazıyor. Özellikler arasında.
Yani Porsche hiç görmedim, bana garip geliyor.
tarafına gelelim. Yine şöyle bir oturayım çünkü alan biraz dar zaten. Az sonra <laughs> denize açıldığımızda da göreceksiniz. Teknenin bu tarafında şöyle küçük bir lavabomuz var. Şöyle suyumuzu açtığımızda gördüğünüz gibi sesi duyuyorsunuz.
Yok ya!
Bu teknenin içinde bulunan yaklaşık 50 litrelik su tankından geliyor. Lavabomuz var. Burada normalde bir ocak takımı oluyor ki ocak takımında yaklaşık böyle 300-500 liraya satılan kamp tipi ocaklardan. Yine teknenin içinde geliyor bu. Bunda bir sıkıntı yok. Ama şöyle bir sıkıntı var. Diyelim ki sen denize girdin çıktın.
Kemal sen senin yatı hangi marinaya bıraktın? Çünkü benim yatım yok amına koyayım ya. Allah Allah, o Ege'de açıldığımız şeyler gulet onlar.
Metronom koydum bak senin için.
Onların adı gulet ama onlar bizim değil. Onlar kiralık.
Duş alacaksın. Teknenin içinde yani şu ana bölümde herhangi bir gider yok. Duş almak için de buradaki kapağı açıyoruz ve şöyle hortumumuzu çekiyoruz. Şurada iki adet dinlencemiz var.
O ne lan?
Bu dinlenceler normalde yok, ekstra yani. Bir tanesinde sadece krom merdiven geliyor. Bu gördükleriniz ekstra. Aldıktan sonra da yine duşunuzu alabiliyorsunuz. Bunu da artık deneyimli gör. Ekstra aldıktan sonra da yine
Bununla nasıl duş alacaksın amına koyayım? Bu tazik ne oğlum? Bununla nasıl duş alayım ben?
Ya tuza atmak için yani, anladın mı?
Bu benim saçımdan seker amına koyayım bu benim saçım.
duşunuzu alabiliyorsunuz. Bunu da artık deneyimli gör. Şu an ek bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şunu öğrendik. Eğer burada sabit durup duş alırsam gideri açtığımda şu an su seviyesi giderin üstünde olduğu için içeri su dolar. Yani değil suyun gitmesi, içeri daha fazla su gelir. Ama tekne seyir halindeyken ben diyelim
Marine Bot 620 Samba Long bu model tam senlik, bak istersen. Marine Bot 620 Marine Bot 620 Samba Long.
Sambalon.
Ama bu muhtemelen 6 metre adamın abinin yani chat'tekinin dediği vergiye tabi. Bu teknenin olayı vergiye tabi olmadığı için ucuz olması zaten.
Balıkçı teknesi ben çok sevdim.
Bu balıkçı teknesi gibi oğlum tam.
Bundan. Tamam işte bunu alalım, balık tutarız.
Ama güzel oturmalık yerleri de var ha. Bu şimdi vergiye mi tabi? Macao.
Muhtemelen öyle dedi çünkü 5 metre 150.000 TL diyor.
Kaça bu? Kaça? Kaça bu? 150 bin. Motorsuz mu yine?
Tıkla. Muhtemelen.
Motor takılabilir diyor. <laughs> Allah Allah.
Tamam değilmiş.
Abi motor da aldık diyelim. Ne alalım motoru ya?
Motor tekneden pahalı amına koyayım.
Evet ama motor 100 bin liradan başlıyor oğlum motor. 50 beygir mi?
Bu 100.000 götürmez ki o gemiyi.
40 bin.
30 HP'ymiş.
Gemi.
Gemi diyor.
<laughs>
<laughs> Yama alırız oğlum, yama.
E bununla çıkarız abi. Biz niye uğraşıyoruz bunlarla bak.
Asekter 30 bin şunu aslında alsak.
Ha 2.5 HP böyle yüzerek daha hızlıyım amına koyayım.
Aha.
Tam senin istediğin tarz değil mi? 5
Tamam işte bunun bu
Oha!
metre değil.
sarar oğlum, bunun makarası işte.
Aynen öyle.
Balık tutmalık bu. 50 bin lira mı bu?
Evet.
Dur bakalım ya, şu işe bakalım Enes.
Ki duş aldım, daha sonra seyrane geçtim ve giderleri açtım. O zaman su gidebiliyormuş içinden. Bunu da şimdi öğrenmiş olduk. Başka şu lavabonun altında şöyle ufak bir dolabımız var. <coughs> Tam böyle bir karış bir mesafe, bir derinliği var. Kenarında iki tane led ışık var. Bunlar yine teknenin içindeki Allah. Yani krom. Tabii ki krom. Az sonra hoparlörü deneyeceğim bu arada. Madem teknoloji arıyoruz. Şimdi geldik asıl yere. Sen
Mal sahiplerinin morali bozuldu yanda amına koyayım ya. Vallahi morali bozuldu yan tarafta. Abi göme göme.
bu tekneye geldin. Denize açıldın. Başına güneş geçmedi, kurtuldun diyelim. Ve gece uyuyacaksın. Ve burada bir adet kameramız var. Ben gidiyorum.
Aha.
Hadi iyi geceler.
Aa!
Allah.
Bu iyiymiş oğlum.
Bakıyorum. Evet tamam. Bu arada ya şunu söyleyeceğim. Benim klostrofobim var ve burası bir tık klostrofobik bir alan. Ben burada uyuyamazdım ve aşırı havası basık. Sonuçta siz burada çıkacaksanız yani açık denize yaz aylarında sıcak yani.
Bassın bu gemi ya abi. Anasını sikeyim bu gemi.
Bunlar ekstra teknenin içinde normalde gelmiyor yani size.
Öyle mi diyelim, ne diyelim be?
<laughs>
Bu gördüğünüz cep hilesi, ben valla bunu teknenin hizmeti diye düşünmüştüm ama haksızlık etmişim.
Bir şeyini övemedik.
Bunlar da
Bir şeyini ya.
Gidiyor, batmıyor bence. Bu da övülecek bir şey.
yine ekstraymış. Burada iki adet camımız var. Şöyle camları böyle inceden açmayı deneyeyim hatta sizin için.
Abi ayrı tilt olmuş oğlum.
Evet. Oo tamam, içeri güzel hava geliyor.
Camı nasıl açıyorsun lan? O nasıl bir açma şekli?
Evet, burada bir tık böyle bir hapis hayatı yaşayabiliyorsunuz arkadaşlar.
Şeylerde öyle ya.
Böyle kapatıp da tekrar.
Titanic'lerde.
Şimdi ben onu sıkıştıracağım.
Hapis hayatı diyor.
Yani içerideki alan böyle, burada bir led ışık var. Yani burada ben tam olarak şu an karanlıkta nasıl oluyor onu merak ediyorum. Bakalım nasıl olacak.
Üst kapat kapat. Umarım kendimi çekebiliyorumdur. Evet, şu an içeride tek başımayım. Size özel ayıcıklı yastık getirmiştim. Evet, şöyle bir yatışa geçsek diyelim ki. Yani ben burada ölürüm büyük ihtimalle. Hani buna yün mü derler? Bunun tam adı
<laughs> Ya. Abi de vallahi abartı abartı.
neyse lütfen siz söyleyin, ben bilmiyorum. Şöyle bir kaplaması var.
Ölürüm herhalde diyor burada.
Gölgeyi, güneşi biraz kessin, size gölge yapsın diye. Ama sıcaklık giriyor içeri. Yani o basıklığı hissediyorsunuz. Bir de şöyle ışığımız var. Ledi de açayım bakayım nasıl olacak. Oh my. Evet. Led ışık da biraz kendine faydası olmayan bir ışık ama
<laughs> Abi güneş var dışarıda.
Allah.
gece büyük ihtimalle faydası olur diye düşünüyorum. Şuraya da Melih'i mi alsam? Melih'i alırsam burada ölürüz. Melih! Sayın bezmenler, <laughs> kapıyı açar mısınız? Gel sen de gelsene. Şimdi Melih'i buraya almadan önce size şunu da göstereyim. Böyle ince katmanlı. Yani çok kalitesiz diyemem ama fena olmayan. Ama yatarken de yani ne kadar uzun süre rahat edersiniz bir Louis Vuitton desen <laughs> çakması bir minder geliyor. Burada fazladan böyle bir döşeğimiz var
Abi zaten Louis Vuitton normal ceket olsa 80 bin lira zaten, anladın mı? Hani onu o şey olmasını bekleyemeyiz yani hani.
altta ama yani bunu Can abi rahatına düşkün olduğu için <laughs> kendisi özel
O ayrı bir olay var burada ya. Ayrı bir tilt olmuşluk ya da hani yattan tekneden falan çok anlıyor. Yat değil tekneden çok anlıyor yani. Hani ondan öyle bir tilt. Öyle olur ya böyle ilgi alanında bir şey çıktığı zaman ve çok şeyse hoşuna gitmezse de çok daha fazla yardırırsın, sevmezsin falan, öyle bir şey de olabilir.
olarak yaptığım yani normalde teknenin içine gelmiyor. Size şunu da göstereyim hazır burayı açmışken.
<laughs> Bim'den para almış.
Bir adet
Yokluk görmemiş diyor. <laughs> Yokluk görmemiş olabilir evet daha.
böyle büyük, biraz daha büyükçe bir dolabı var, saklama alanı var. Yine bu tarafında bir tane var, diğer tarafta da bir tane var. Hani en büyüğü bu, diğer ikisi de yine böyle ufak tefek şeylerin sığabileceği bir yapıda. Yani tekne aslında size çok küçük bir alana ihtiyacınız olabilen her şeyi sığdırmış. Ne kadar içeride <laughs> yer kaplayabiliyoruz bunu göreceğiz. Melih gelsene içeri. <laughs> Evet, Melih'e özel olan ayıcıklı yastığı Melih'e tekrar veriyorum. Melih'ciğim buyur. Melih
2
Gayet sıcak yakın
rahat mısın?
2
işte. Ben çok sevdim bu tekneyi.
Gayet rahatım yani. Tekerlemeler için çok mantıklı bence ama sıcak.
Ya şey güzel aslında. Bir şey söyleyeceğim. Mami sen de gelsene. <laughs> Gel gel. Gel içeri gel. İçeri gel. Evet, Mami'yi de aldık içeri. Şöyle bir arkadaş yani burada şunu düşünüyorum.
Sığamıyoruz bu.
Diyelim ki biz üç arkadaş geldik buraya tatile. Öyle mal gibi denizde üçümüz takılıyoruz. Hani şurada mesela bir şey alanımız var. Böyle piştim işte hani bir şey iskambil oynarız mesela öğle sıcağında. Burada takılabiliriz ama yani alanımız yok. Yani bir kamera, bir Mami, <laughs> bir de ben anca sığabiliyoruz buraya. Ama yine de yani iki kişilik tatil için okey. Bu arada bir şey daha diyeceğim ama biz bir nefes alalım ondan sonra söyleyeceğim hadi. <laughs> Kapıyı kapatacağım. Önce şunu bir kapatayım. Bu da böyle kapanabiliyor ama oturunca geçmiş olsun. Bu arada yani öyle bir sıcak ki arkadaşlar içeride. Hani bu tekneyi çekebilmek
<laughs> Eray'ın evi yazmış.
için Didim'e geldik sizin için ama hani şu an bu hava dışarı sıcakken içeriden dışarı çıktığımda böyle bir sevindim yani. Hani iyi bari ferah erdik falan diye düşündük. Yine şöyle kapıları Allah kapağı kırmadan mümkünse kapatırsanız kurtulmuş olabiliyorsunuz bu alandan ve içeride biri varsa da takılmaya devam ediyor.
Allah.
Siz de burada vakit geçiriyorsunuz. Son olarak teknenin içinde bulunan son şeyleri söyleyeyim size. Şu an Melih'le Mami'nin oturduğu ve sizin de gördüğünüz minder kaplamaları yine içeridekiyle aynı kaplamalar, aynı modelde geliyor. Yer kaplamaları yine tahta, ahşap. Bir de şöyle bir masamız var. Öyle masayı kaldırıp açtığınızda size ufak bir yiyecek içecek alanı sağlıyor. Kenarında mandallar var. Biraz zor ama aynı şekilde de masayı kapatıp yine yerden kazanabiliyorsunuz. Şimdi size az önce hoparlör dedim, bir teybi var.
Tamam.
Aklın durur. Şimdi bak gel buraya gel. Gel buraya bak şimdi bak. Gizlenmiş bir alan. Neden biliyor musun hocam? Teybi çalabilirler çünkü. Bildiğiniz gibi yani klasik çalınan ototeypler bunlar. Hani bunu buradan alsan bir Şahin'e taksan büyük ihtimalle gider. Büyük ihtimalle içinde geliyor zaten bu. Kalan şeyler de size anlattıklarım içinde geliyor ama şimdi bunun toplamı 80 bin lira. Sizin 80 bin lira yapabildiğiniz şey şu: bu tekneyi alıp denizin üstüne koymak ki römorkunuz yoksa atıyorum deniz olmayan bir yerde eviniz var. Siz önce bunu evinize söylediniz.
Abi o ıslanmasın diye olabilir mi? Saf merak. <laughs> Sanki abi. Sanki. Sanki.
Oradan denize getireceksiniz ya.
Hani denize.
Römork için zaten şu anda römork fiyatları 15-20 bin lira civarında. Aracınıza bir çeki demiri taktırmanız gerekiyor. O da yine yurt dışından gelip euro üstünden satıldığı için yaklaşık 2-3 bin lirada en az onlar ediyor. Tabii ki daha ucuzları vardır ama dayanıklı ve ortalama kalite olanları söylüyorum size. Yani yaklaşık 20-25 bin lira sizin zaten bunu evinizden buraya getirmeniz tutacak.
Neymiş?
Hadi onu saldık, onu boş verdik. Diyelim ki deniz kenarı bir yerde yaşıyorsunuz ve tekneyi denize indirdik. Ama motorumuz yok, ama iznimiz yok, hiçbir şeyimiz yok. Belli bir marinada bir kaydımız yok. Hiçbir şekilde aracımızı bir yerde bırakamıyoruz. Şimdi gelin buradan bir açılalım. Bakalım motorla nasıl gidiyor. Bu arada motor içinde 30 ile 60 beygir arasında güce sahip bir motor öneriyorlar. Ya 30 beygirin bunu çok götürebileceğini düşünmüyorum. Çünkü yaklaşık 500 kilo ağırlığında motorsuz. Motorla birlikte de yaklaşık 900 kilo ağırlığa kadar ulaşıyor. Toplam içeri alabildiği kapasite de zaten 900 kilo.
Tamam.
Zaten A101 ilanında da şöyle bir şey vardı. Tekne maksimum 7 kişilik diyor. Ama bunda bir hata var. Yani bir yanlış var. 7 kişi buraya sığmaz diye demiyorum. Bu tip tekneler için maksimum yasal sınırı 5 kişi arkadaşlar. Ki 5 kişi bile burada sıkıntı yaşayabilir ki biz bunu az sonra bir tam
7 kişi, 7 kişi de sığmaz arkadaşlar. 7 kişi zaten sığmaz yani. Hani gördüğümüzde de amına koyayım. Gözümle de 7 kişiye oturtamadım ben buna ya.
5 kişi deneyelim bakalım ne olacak. 30 HP motor alalım dediniz diyelim ki en ucuzunu alayım ben en azından teknemi götürsün diye.
3 4 4 3 4 4 de ya max 4.
Tekne 80 bin ya arkadaşlar. 30 HP motorların ortalama kaliteleri yani 120 bin liradan başlıyor. Sen 60 HP'lik bir motor alayım sağlam olsun dersen de 150, 160, 170 bin liraya kadar gidiyor. Yani sen aşağı yukarı ortalama 150 bin lira para vermen gerekiyor ki tekneye bir motor taktırasın. Ne oldu? 80 bin tekne oldu, 150 motor oldu. Geldi bize tekne 230'a. Ama
Yani sen artı bir kişi daha abi. Komik misin koçum sen?
Onu her chatten banlayın onu. Kimse izlemesin.
Bunun daha ekleri var, izinleri var, ehliyetleri var, ruhsatları var, telsizleri var, aidatları, ücretleri var. Şimdi gelin hem bir Can abiyi çağıracağım şimdi, hem bir denize açılalım, hem de bakalım ek ücretleri neler bunların. Şimdi arkadaşlar 5 kişi buraya girmek riskli yani arkadaşlar.
Her yerden, her yerden.
Şu anda ben 5 kişi dedim ama Can abinin de katkısıyla şu an biraz denizde rüzgar falan fazla olduğu için 5 kişi biraz riskli olabilir dedik ve bir denge sağlamamız gerektiği için denizde 4 de olmuyor, 3 oluyor ve Mami'yi karaya doğru uğurluyoruz.
Almayak mı abi?
Mami hoşça kal.
Sade de gelelim ya.
Yavaştan şöyle bir çıkışımızı yapıyoruz. Patladı abi.
Gidişine bakalım, gidişine.
Buyur.
Asiktir.
Sen bu tekneyi ne kadar aldın zamanında?
Zamanında dün baktım ben buna 11 bin dolar o zamanın dolarıyla.
Dolar ne kadardı?
18'e yakındı, 7.90 civarı.
Yani 88 bin lira. Şimdi A101'dekinden sanki daha pahalı gibi oluyor ama motor içindeydi değil mi?
Motor yok <laughs> onda. Tabii benimkinde motor dahildi. Ufak bir iki ekstralar var.
Ha, motorla almış o parayı.
Onlar da bir zamanda ediyordu yani 8-10 bin lira.
Yani 88 bine sen hepsini almış oldun. Ben şu an bu teknenin 80 bine boşuna alıyorum.
Ama böyle bir mantık yok ki abi şimdi o. Ne yapsın buna A101, ne yapsın bunun üreticisi, ne yapsın buna? Böyle bir mantık olabilir mi? Her şeyde böyle değil mi zaten yani dümdüz?
Bir de ya bence şöyle bir şey var. Bu motoru her tekneye takabiliyorsun ya. 160 bin 60 HP alacaksın. Tekneyi değiştirsen de takabileceksin ya o motoru.
Evet.
Biraz yatırım gibi geldi bana. Hani koymaz gibi ya tekne alacaksan.
Yani teknem var diyorsan da 250-300 bin lira minimumda 200 küsüre mi geliyor? 250'ye mi geliyor? Öyle bir şey geliyor ortalama. Teknem var, denize açılıyorum, balık tutuyorum, eğleniyorum, bir denize girip geliyorum için 200'ler bence çok da uçuk gibi gelmedi bana şu an.
Şimdi benim mesela bir marinada yer kiralamam gerekiyor.
Yani her şey çok daha fazla pahalanmışken bu sanki bir unutulmuş mu amına koyayım öyle. <laughs> Öyle bir şey gibi geldi yani.
Tabii.
Tekneyi öyle denizin ortasında bırakıp gidemiyorsun yani.
Yani römork alabilirsiniz at çek gibi ama zorlukları var. Kısa sürüşler için pek ideal olmuyor römork. Marina daha konfor alanınızı genişletiyor.
Ha, marina kirası falan filan.
Peki yıllık ne kadar veriyorsun buraya abi?
Tabii onları bilmiyorum. Aa, marinaya
2200 euro civarındaydı
yıllık 2200 euro. Yıllık 2200 euro.
40.000 TL.
Şöyle baktın mı bir story parası değil. <laughs>
ben anlaştığımda.
2200 euro.
Evet.
Ne zaman anlaştın?
Haziran'da.
Bu arada şu an arkadaşlar şunu göstereyim.
Şöyle baktın mı?
Deniz ortasındaki bir benzin istasyonundan geçiyoruz. Burada aldığın yakıtın litresi ne kadar abi?
Arabamızı aldığımız benzin. Benzin
Asiktir.
Böyle bir şey mi varmış lan?
Böyle bir şey mi var lan? Ben de ilk kez görüyorum.
Selamünaleyküm bu arada.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. İlk kez görüyorum böyle bir şey ben daha.
Hoş buldum kardeşim.
Deniz petrol. Yandan duruyor böyle. Abi fulle mi diyorsun bununla gelip?
Hareket ediyor mu bu?
Cahillere bak AQ. Yok ki bizim teknemiz yatımız yok ki biz bilmek.
Nereden bilelim ama?
Biz nereden bilelim oğlum böyle şeyleri? Hareket ediyor mu dedi amına koyayım adam baksana. He, kıtayla birlikte. Kafe.
Ya niye amına koyayım?
Amına koydum bu.
Belki hareket ediyordur. Altında bir sistem vardır.
Bağlı oraya bağlı marinanın içinde.
Birader.
Denize petrol ofisi kurmuşlar. Sen buna şaşırmadın da hareket etmesi mi gıcırdattı seni?
Alo.
Benzinli benimki. Benzin de
Hayatımda gördüğüm en ölü yatırım ha.
Hangisi?
Bu.
Bu petrol mü?
He.
Mal mısın oğlum? Şuraya baksana bir çevredeki şeylere bak, araçlara.
Ya oğlum onların hepsi orada yatıyor amına koyayım sürekli.
Araç değil.
Çok az biniliyor.
Tekne.
Bu deniz aracı deniyor buna kafe. Sikkırı. Araç değil tekne diyor.
Ha.
Bu da araç.
Önce bir lafını geri alır mısın? Sikkırı ne demek?
Sik.
Bir şey diyeceğim. Şu petrol ofisi kıyıda olsa var ya paranın amına koyar.
Kırıya aldım bak, sik dedim düz.
var.
Tamam o olur.
Ama bu petrol ofisi karada olsa da ona göre fiyatı da başkadır yani Cyber'ım.
Nasıl yani?
Oğlum buranın...
Petrol fiyatı sabit amına koyayım.
Hayır lan onu demiyorum. Sen bana sabır güç ver ya Rabbim ya Resulallah.
Mazot da var.
Bayağı aynı yani.
Öyle bir şehir efsanesi, yatlar ucuza alıyor ama onlar sadece ticari balık tekneleri benim bildiğim.
Ha. Ne kadar yakıyor şu an bu?
Benim motorumla beraber ideal seyir hızında 8 ile 10 litre saatte yakıyor.
Hı hı. Saatte. Peki saatte kaç kilometre gidiyor ortalama?
Kilometre deniz mili olarak
8-10 ne oluyor lan o? Ben bunun hesabını hiç bilmem ya. Ne oluyor bunun? Baram hoş geldin.
Bakayım. 8 mil mi dedi?
Yapıyor hesabını devamında.
Ha yapıyor, onu da yapıyor.
knot
Tamam.
Aynen deniz mili
olarak şey yapıyoruz. Ortalama 9 dersek yani birebir. O da deniz milde sanırım 1.7 civarı.
15-20 kilometreye aşağı yukarı 10 litrede yakıt vermiş oluyorsun.
Evet, aynen öyle.
20 kilometrede 10 litre yakıt ne demek bro?
300 lira işte 30'dan al. Hadi 250 olsun, 25'ten aldım.
Battık demek amına koyayım. Ne demek ne demek? Ebesin amı demek.
20 kilometrede 300 lira mı?
250. Yo 250. Şu an benzin kaç?
250.
23 mü 24 mü öyle bir şey.
20, 23 TL mi benzin şu an?
Evet. O civar bir şey olması lazım, bilmiyorum.
Ne diyorsun ya? En son ben hatırla benzin 1 lira olacak gibi bir muhabbet vardı. <laughs> En son hatırladığımda ben.
Yani çok aşırı lüks bir şey satmadığı için A101, yani öyle olduğunu iddia ettiği için.
Benzin 1 lira olacak. Lila.
Yani yine de biraz pahalı. 2200 euro, 40-45 bin lira yıllık. Yani geldi bana tekne 300 bin liraya.
Tabii sabah yıkama işlemini yaptığımız su da biraz pahalı marina olduğu için.
Aa evet, marinada kullan mesela para veriyorsunuz ya yıllık arkadaşlar. Marinada kullandığınız suya muya yine para ödüyorsunuz ve normal bir suya göre de pahalı yani.
Bayağı pahalı. Ev suyuna göre bayağı pahalı.
Seneye bir Lozan aynen bir bitsin de bakalım.
Bu tekne işi biraz yaş. Geldik açığa da yavaştan. O zaman şöyle bir şey yapalım mı abi? Şöyle senin bir ideal seyir hızında bir böyle basalım
O su denizden gelmiyor mu? O niye paralı?
He?
bakalım.
Marinadaki su denizden gelmiyor mu?
Marinadaki su denizden mi geliyor? Hangi sudan bahsediyorsun?
Ne bileyim dedi ya suyla yıkıyoruz falan diye.
Yok lan o normal şey suyu var.
Yıkama
Düz su var. Gerçek su var. Deniz suyu değil de.
Bakalım olur.
Gerçek su ne?
Ne kadar gidiyor?
Gerçek amına koyayım işte yani kullanabildiğimiz.
Hocam uçuyor.
Tatlı su.
<laughs> Burun havada bu arada.
Selamünaleyküm, hayırlı yayınlar.
Tatlı su, tatlı su gel. <laughs> Gerçek su gel, tatlı su yani. Baram hoş geldin.
HB.
Burun havada şu anda. Ya şöyle Can abi şu an göğe yükselmek üzere.
Göğe bakalım. Aman sikim ölüyordum.
Kemal cahil, ben ondan da cahil amına koyayım.
Hocam bak boğazım giderek benim yine mahvoluyor ya geçen günkü gibi. Yine mi içsem lan Augmentin?
Yeşil reçeteli ilaç
Ben diyelim ki
Ya antibiyotik
değil mi o ya?
senin böyle çok yakın bir arkadaşın sana dedim ki Can ya
öyle canın sıkıldıkça içilecek bir şey değil maymun.
Evet.
gel kardeşim ben bir tekne almayı düşünüyorum.
Sensin lan maymun.
A101'e de bu tekneden geliyor. 80 bin lira üstüne de bunları alacağım. Yani denize çıkarmak, kullanmak için benim en az 250-300 bin lira para harcamam lazım.
Sigarayı azalt, sigarayı.
Doğru.
Tamam.
Bana bunu önerir misin?
Öneririm ücrete göre. Denizle buluşmak, üst seviye bir konfor yaşamak için ideal bir tekne.
Önerdi abi.
Abi şöyle bir seriden ototeybimiz
250 bin liraya önerdi abi bak. Tamam dedi. Bizim adamın da morali bozuldu bak.
Üst seviye bir konfor.
Bana bunu önerir. Yani denize çıkarmak.
Bak. Yüzü düştü bak.
Alsana bundan bir tane.
Adam tamam diyecek, kendi teknesi oğlum. Adam okey olmasa almazdı zaten maymun.
Sağdaki tanıtan değil mi?
Lan tamam da gerizekalı adam almış kullanıyor da belki bugün önermem diyecek yani.
Ay soldaki.
Hani kullanmıştır beğenmemiştir, anladın mı?
Gerçi doğru, evet.
O anlamda söylüyorum.
Evet haklısın.
Her bindiğim arabayı ben önerdim mi mesela çevreme?
Hak.
Aa bu güzel şu güzel öyle.
Evet.
Evet.
Benim bindiklerim de sayarım şimdi.
<laughs>
<laughs> Yani.
Ücrete göre denizle buluşmak, üst seviye bir konfor yaşamak için ideal bir tekne.
Abi şöyle bir seriden ototeybimiz. <laughs> Bayağı ototeybine benziyor.
Sigorta.
Nedir arkadaşlar Türklüğün geleneği? Denizin ortasına açılırsın ve burada hep beraber ne yaparsın?
Evet. Balık. Allah Allah, böyle bir şey mi yaparsın?
Ben şimdi burada size breakdance yapardım arkadaşlar ama alan kısıtlı.
Biz de yaptık ya.
Yoksa yani benim yapabileceğim şovların haddi hesabı yok tabii ki. Çok güzel bir keyif arkadaşlar. Yani maalesef ki çok lüks şu an ülkemizde ama yani keşke hepimiz sahip olabilsek. Abi ben şeyi merak ediyorum. Ben mesela bir tekne aldım.
Bizde çakal çalıyor lan.
Her şeyimi ayarladım ama benim ehliyete ihtiyacım var. Nasıl oluyor?
Amatör denizcilik belgesi alman gerekiyor. Bunu şu an online veriliyordu en son bakanlık tarafından.
O ne?
Online bir eğitim
Online veriliyormuş oğlum zaten şey dediğiniz ehliyeti bunun.
Ben hallederim ya.
Enes'im tık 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 çözer. Enes valla sen bunu çözersin ha.
2 dakika olmaz.
Sana derim gel derim şuradan beni al derim Enes'im derim.
Hayır bu abi gibi de davranırım Deniz'le. Herkes bizi biliyor falan sanar.
<laughs> Salak.
alıyorsun. Sonrasında online bir sınav.
Her yerde sürülebiliyor mu bu?
Ondan sonra Denizcilik Müdürlüğü'nden gidip basılı halini
Karada da sürüyorum aynen.
Aynen bu uçuyor.
Ya öyle değil ya.
Uçak olarak da kullanabiliyorsun yeri gelince. Mala bak amına.
Ya meze etme, <laughs>
Ama
Her yerde
düzgün bir
en iyisi denizaltı
sürülebiliyor.
soru sordum.
modu.
Allah Allah.
En iyisi denizaltı ama onu. <laughs>
24 metreye kadar ki bayağı fazla 24
Denizin her yerinde sürülebiliyor mu?
24 metre bayağı fazla.
metre.
Peki buna toplam maliyeti ne kadara geliyor
Her yerde sürülüyor mu diyor.
Yok, kıyıya yakın yerlerde
Boğaz'da gidiyor mu acaba? Boğaz.
Oğlum sınırı var mı açısından soruyorum ya.
çırpınıyorsun sadece amına koyayım.
Ülke sınırları amına.
Ya sınır bildiğin ülke. <laughs>
Gitsene bir Yunanistan sınırına senin bir anan koysunlar.
Onu biraz zor yaparlar da Cyber'ım.
Bak şimdi bir dakika. Oy.
Aynen öyle kardeşim benim.
Ne? Türkiye mi oramı?
Onu bir tık zor yaparlar da.
senin için?
Bunun uygun harçları var.
En kötü denize de gelsin.
Çok yani öyle kurs bedeli vesaire değil.
Oo.
Sanırım 170-180 lira bir harcı vardı en son.
Ha, 1000 lira bile değil yani.
Geçen bir tane şey kavga izledim öyle. Tam sınırda gezinen bizim şey var. Balık adam geliyor böyle, askerler geliyor karşıdan Yunan teknesiyle böyle.
Küfür ediyor değil mi?
Gel abi falan. Öbür tarafa geç bak çok yaklaştın falan filan. Bizim abi şey diyor. Sektir lan! Sektir oradan! Ben delirtmeyin bak falan diyor abi. Savuşturuyor ha. Tek hareketle. Tek hareketle savuşturuyor. Şu. Sektir lan. Tık gitti onun için.
Tamam, bunu toplama dahil etmemize gerek yok o zaman. Yani arkadaşlar anlayacağınız A101'de 80 bin liraya satılan bu tekneyi gerçekten denize açılıp kullanabilmeniz için yaklaşık 300 bin lira para harcamanız gerekiyor. Eğer bu kadar paranız
Siyaset mi lan bu?
Yine uygun ya.
Siyaset yapma diyor.
varsa, bu kadar denizi seviyorsanız, bu lükse düşkünseniz tabii ki yapılabilecek bir aktivite, alınabilecek bir şey ama
Siyaset mi bu amına?
Ucuz bayağı he.
tabii ki 300 bin lira yine de fazla bir para, özellikle bir tekne için. Bu fiyata zaten araba alsak hepimiz için şükür diyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok.
Abicim 300'e yok yok araba yok. 300'e araba alamazsın ki, sıfır araba. Ne alacaksın 300'e? Sıfır araba var mı şu an 300'e?
Oğlum eski arabaların fiyatları 100-150 bin lira civarına geldi amına koyayım.
Yok, Clio'nun
Clio'nun boş paketi vardır.
Ya onu geçtim ya. Yeni bir tane araba alayım.
Yo boş paketi bile 400 Clio'nun. 400 civarı.
Egea mı? 360 Egea diyorlar bak.
Ama Clio'yu da burada süremiyorsun ki.
Sıfır alma sen de.
Bak Clio 435 olmuş.
Sıfır almayayım ben de. <laughs> Niye amına koyayım? Niye hep böyle böyle oluyor ya? Bizde böyle ulan sıfır alsak keşke falan. Hani oralara çalışacağımıza, oralara tepki göstereceğimize bizde niye hep alışma durumu söz konusu oluyor? Sen de 2000 12.000 orospu çocuğu. Sen, alma, sen de alma.
Alışmaya alıştık çünkü Kemal'im.
Herkes böyle ya, anlamadım ki.
Alışmaya alıştığımız için böyle oldu. Ben sana söyleyeyim.
Ata bin. <laughs> Deveye bin, deveye. Deveye bin yani zor mu? Zor bir şey mi?
Onlar da pahalı amına koyayım.
Evet oğlum onlar da pahalı. Harbi onlar da pahalı yani.